Şanlıurfa'da son aylarda araba farı temizleme ve tamiri vatandaşlar tarafından yoğun ilgi görüyor. Araba sahipleri farlarını temizledikten farkla ilk günkü gibi kaliteli oluyor.
Yaz aylarının kavurucu sıcakları karşısında sararmaya başlayan araba farları usta eller tarafından yeniden parlatılarak eskilerini aratmıyor.
Rüzgar geliyor.
Şehirde araba tamirciliği yapan esnaf, vatandaşların far temizleme işine ilgi gösterdiğini belirtti.
Ee, burada e, güneşten sararmış farları elimizden geldiğince yani sıfıra yakın ya, temizleyip veriyoruz. Far temizleme önce e, zımpara zımpara yardımıyla temizlenip sonra e, far ilacı ile buhar, buhar yardımıyla temizliyoruz. Evet, bayağı oluyor. Çünkü bazen inanmadıklarından dolayı yani ilgileri çok oluyor. Yani e, müşterinin gelip görmesine görmesine göre değişiyor. Son olarak eklemek istediğim e, far temizleme yapıyoruz mesela. Pastacılığa, seramik kaplama, kuaför. Yani elimizden gelen fazlasını yapıyoruz burada. Sizlere daha iyi hizmet sunabilmek için her zaman buradayız.